Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda size fakir bir üniversite öğrencisi olarak nasıl yurt dışında sıfır parayla gittiğimi anlatacağım. Bu anlatacağım şeyler hem üniversite öğrencileri için geçerli hem de öğrenci olmayan herkesin faydalanabileceği şeyler. Ben Almanya'ya gittim. Eğitimde hiçbir aksama olmadı. Vize sorunu yaşamadım. Birkaç ay orada yaşadım ve her ay 750 euro bir burs desteği aldım. Ve bu benim kendi geçimimi sürdürmeme yetti. Peki kim size niye bu imkanları sağlıyor? Bu projenin adı Erasmus arkadaşlar. Avrupa Birliği'nin gençlere sağladığı bir imkan ve Türkiye'de bu imkandan faydalanan ülkeler listesinde. Avrupa Birliği bu projeyi aslında gençler arasında kültür etkileşimi artsın diye ve gençler farklı ülkeye gitsin, oranın kültürünü gözlemlesin diye ortaya koymuş. Ve biz de bu imkandan kolayca yararlanabiliriz aslında. Ama fark ediyorum ki çoğu üniversite öğrencisinin haberi bile yok. Haberi varsa nasıl yapacaklarını bilmiyorlar veya ben yapamam düşüncesindeler ama emin olun çoğu kişi yapabilir. Peki bu projenin detayları nedir? Nasıl yapılabilir? Nasıl başvurulur? Ve ben iki kere nasıl bundan faydalandım? Bunları size anlatacağım. Öncelikle Erasmus'un farklı türleri var arkadaşlar. Ben bu videomda Erasmus öğrenim hareketliliğinden ve staj hareketliliğinden bahsedeceğim. Öğrenim hareketliliği ve staj hareketliliğinden sadece üniversite öğrencileri faydalanabilir. O yüzden eğer üniversite öğrencisi değilsen bir sonraki videoma geç. Onu da yakında yayınlarım. Şuraya bir yere eklemiş olurum. Peki nedir bu Erasmus öğrenim hareketliliği ve staj hareketliliği? Benim yararlandığım program öğrenim hareketliliği değildi, staj hareketliliğiydi. Ama öğrenim hareketliliğine de başvurdum ve kazandım. İtalya'yı kazandım. Yani eğer isteseydim İtalya'ya gidebilecektim ama belli sebeplerden dolayı o zaman gitmedim. Öğrenim hareketliliğinden başlayalım. Mesela ben bir üniversite öğrencisiyim. Tıp fakültesinde okuyorum. Ben tıp fakültesi 4. sınıfa Türkiye'de değil de gidiyorum başka bir ülkede okuyorum. Mesela Almanya'da okuyorum ve orada gördüğüm dersler burada sayılıyor. Yani devlet ve Avrupa Birliği bana 750 euro burs veriyor ve eğitimim hiç aksamıyor. Böyle düşünün. Misafir öğrenci olarak başka bir ülkenin başka bir üniversitesine gidiyorsunuz ve orada bir dönem veya bir sene okul okuyorsunuz. Burs da alıyorsunuz. Sizin okulunuzda bir sorun çıkarmıyor ve inanın bana bu süreçte çok eğleniyorsunuz. Asla yalnız kalmıyorsunuz. Çünkü sizin gibi o üniversiteye Erasmus'la gelen bir sürü misafir öğrenci var. Bunlar sadece Türkiye'den değil Avrupa'nın bütün ülkelerinden geliyor. Erasmus grupları var. Erasmus etkinlikleri var. Bu Erasmus'la hangi ülkelere gidebilirsiniz? Şimdi şöyle anlatayım bunu. Her üniversitenin, her fakültesinin farklı farklı ülkelerle anlaşmaları var ve siz kendi üniversitenizin, kendi fakültesinin anlaşmalı olduğu üniversitelere sadece gidebiliyorsunuz. Benim üniversitemin, atıyorum işletme fakültesinin bütün Avrupa ülkeleriyle anlaşması var diyelim. Ama tıp fakültesinin sadece 4 tane ülkeyle ve 4 tane üniversiteyle anlaşması var ve ben bunlar arasında bir seçim yapmalıyım. Atıyorum bunlar İtalya olabilir, Romanya olabilir, Litvanya olabilir, Almanya olabilir. Bunlardan birini seçmek durumundayım. Sizin üniversitenizin fakültesinin nereyle anlaşmalı olduğunu öğrenmek için üniversitenizin web sitesine girin ve Erasmus diye aratın. Orada ikili anlaşmalarda çıkar. Yani web sitesinde genelde yazıyor bunlar. Ve o anlaşmalı olduğu üniversiteler arasında siz bir seçim yapıyorsunuz. Peki neye göre hak kazanıyorsunuz? Neye göre seçiliyorsunuz? Şöyle söyleyeyim, sıralamaya göre arkadaşlar. Yani o sene atıyorum 30 kişi Erasmus'a başvurdu sizin Fakültenizden ama sizin fakültenizin kontenjanı 10 kişi. İlk 10 kişiyi alıyorlar. Bu ilk 10 kişi sadece not ortalamasından seçilmiyor. Aynı zamanda bir dil sınavı var ve bu dil sınavının da ortalaması alınıyor. Yani %50 sizin not ortalamanızdan geliyor. %50 de girdiğiniz dil sınavından geliyor ve bu puanların ortalaması alınıyor ve bu Erasmus puanınızı oluşturuyor ve bu Erasmus puanına göre kontenjan derecesine girerseniz katılabiliyorsunuz. 20 kişi Erasmus çıkmışsa 5'i en az gitmiyor arkadaşlar. O yüzden sıralamada düşük olsanız bile yine de tercihlerinizi verin ve yine de bir şansınız olduğunu bilin. Benim İtalya'ya gitmememin ana sebeplerinden biri de buydu. Ben İtalya'yı kazandım ama burs desteği kazanamamıştım ve burs olmadan yapamazdım. Son anda birkaç kişi gitmekten vazgeçti ve burs sırası bana geldi. Ama ben başvuru tarihlerini kaçırmıştım. Siz bu hataya düşmeyin. Her türlü başvurunuzu yapın. Bu dil sınavından biraz bahsetmek istiyorum. Her üniversite kendi dil sınavını yapıyor ve genelde bu dil sınavı İngilizce oluyor. Ama kendiniz de seçebiliyorsunuz birkaç dil arasından bildiğim kadarıyla. Bizim üniversitede Fransızca, İngilizce ve Almanca vardı. Almanya'ya gitmek istediğim için Almanca sınavına girmem gerekiyordu ve Almanca puanım hesaplanıyordu. Zaten bu yüzden hibe alamadım. İngilizce sınavına girsem aslında çok daha yüksek puan alabilirdim. Bazı üniversitelerde direkt sadece İngilizce sınavına giriyor. Neyse, bu dil sınavı çok zor bir sınav değil arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla. Hazırlık sınavları kadar bile zor değil. Bizimki aşırı kolaydı. Hatta online'dı. <laughs> Yani koronaya denk geldiğim için ilk girdiğim Erasmus sınavı online'dı. İkincisinde Erasmus sınavına bile girmedim. Dil sertifikam vardı. Hem onu kullanabiliyordum hem de hazırlık puanımı kullanabiliyordum. O şekilde geçtim. Yani böyle çok farklı şeyler olabiliyor. Bunları sürecin içine girdikçe araştırdıkça öğreniyorsunuz. Erasmus koordinatörlerinizle konuşmanız gerekiyor. Erasmus sekreterleriyle konuşmanız gerekiyor. Yani her üniversitenin böyle bir birimi var ve bunlarla konuşarak bunlardan bilgileri alabilirsiniz. Her üniversitenin farklı uygulamaları var. Genel olarak standart prosedürde bir tane İngilizce dil sınavı olur ve sizin okul puanınız olur ve bunların ortalaması alınır. Bu dil sınavı da gözünüzü asla korkutmasın. Zor bir sınav değil. Eğer yeterince istekliyseniz işin sonunda yapıyorsunuz. Ve hani üniversite 4 sene, birinci sene olmasa ikinci sene olur, ikinci sene olmasa üçüncü sene olur. Yani bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bundan bu arada yüksek lisans öğrencileri de yararlanabiliyor. Eğitim üyeleri bile yararlanabiliyor. Asistan doktorlar da yararlanabiliyor diye biliyorum. Sadece üniversite öğrencileri de değil. Peki sınava girdiniz. Puanınız hesaplandı. Sonra ne geliyor? Sonrası tercih dönemi. Tercihinizi veriyorsunuz. Mesela sizin üniversitenizin anlaşmalı olduğu 3 tane farklı üniversite var. Siz bu üniversitelerden en çok istediğinizi en başa yazıyorsunuz. Mesela benim en çok istediğim, atıyorum Almanya'da bir üniversiteydi. Onu başa yazdım. İtalya'yı yazdım. Sonra başka bir şey yazdım. Sonra o sıralamalara göre tıpkı üniversite sınavı tercihleri gibi siz yerleştiriliyorsunuz. Bu yerleştirme olduktan sonra ikinci bir sıralama geliyor. Bu ikinci sıralamada hibe sıralaması. Hibe dediğim şey de burs arkadaşlar. Bu aldığım 750 euro burs. Yani farklı üniversiteler farklı miktarlarda burs veriyor. Ama şöyle söyleyeyim, 500 euro altında burs veren duymadım. Uçak biletlerinizi ödemiyorlar. Yani en azından Erasmus öğrenim hareketli için ödemiyorlar. Diğer Erasmus projelerinde bunu da karşılıyorlar. Kalacak yerinizi onlar ayarlamıyor. Ben Almanya'da Paylaşımlı Ev diye bir uygulama var. Bunu da isterseniz daha detaylı anlatırım. Almanya'da yaptığım vloglarımda buna değinmiştim. O videoları da izleyebilirsiniz.
Onun dışında kendi kendime bir ev arkadaşı buldum. Bir evinin bir odasını kiralıyordu ve onun evinde kaldım. Ama diğer Erasmus'a giden arkadaşlarım genelde hep üniversitenin yurdunu ayarladılar kendilerine ve o yurtlarda kaldılar. Nerede kaldığımı unuttum. Peki Erasmus'a seçildiniz, bursunuzu aldınız. Artık sonrasında ne yapmanız gerekiyor? Gerisi evrak işi arkadaşlar. Yapacağınız şey gitmeden önce hazırlanması gereken bir takım evraklar var. Bunları hazır etmek. Bu işte pasaport bilgisi olabilir. Ondan sonra sağlık sigortası. Bu tarz böyle uğraştırıcı bir evrak işleri var. Zaten çoğu kişi bu aşamada eleniyor. Ama aslında o kadar zor değil. Şimdi Erasmus staj hareketliliğine gelelim. Benim de faydalandığım program ve Erasmus öğrenim hareketliliğinden çok daha kolay yapması. Çünkü öğrenim hareketliliğinde dersleri uyuşturman lazım. Nasıl desem? Yani buradaki okulun uzamaması için burada alacağın derslerle orada alacağın derslerin benzer olması lazım. Aynı dersleri alman lazım. Onun dışında 6 ay kalman gerekiyor. Ve eğer yeşil pasaportluysan yeşil pasaportun hiçbir işe yaramıyor. Vize sürecine giriyorsun. Hani bu gibi birkaç açıdan staj hareketliliği daha mantıklı. Çünkü staj hareketliğinde sadece 2 aylığına gidiyorsun ve en önemlisi staj hareketliğinde gideceğin yeri kendin seçiyorsun. Yani okulun herhangi bir anlaşması olmasa bile gideceğin yeri kendin seçebiliyorsun. Bu yüzden çok daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Bu arada 2-3 aylık yapabilirsiniz diyorum ama aslında bir yıl boyunca bunu uzatabilirsiniz. Benim kastettiğim sadece 2-3 aylık burs alacaksınız. Bir yıla kadar kalabiliyorsunuz. Orası sizi kabul ederse. Hani herhangi bir burs almasanız bile en azından vize bakımından bir sorun yaşamıyorsunuz. Çünkü Erasmus'u bütün Avrupa ülkeleri kabul etmiş ve size vizede sorun çıkarmıyorlar. Peki bu staj hareketliliği nasıl yapılır? Şimdi tekrar üniversiteniz devreye giriyor. Eğer sizin üniversiteniz staj hareketliliği programına dahilse başvurabiliyorsunuz. Çoğu üniversitede bu programa dahil aslında. Hani araştırırsanız zaten göreceksiniz okulun web sitesinde. Eğer sizin üniversiteniz böyle bir imkan sağlıyorsa yapmanız gereken sadece iki şey var. Bunlardan birincisi kendinize bir ülke seçmek ya da bir şehir diyeyim ya da bir iş yeri diyeyim. Yani üniversitede olmuyorsunuz, öncelikle istediğiniz yerde olabilirsiniz. Ben bir tıp öğrencisi olarak bir hastanede bir staj ayarladım. Laboratuvarda da ayarladım. İki farklı yaptım. Farklı zamanlarda iki farklı staj yaptım. Bir laboratuvardaydı, diğeri hastanedeydi. Yani böyle kendi iş kolunuza göre farklı yerlerde istediğiniz herhangi bir yerde bir staj ayarlayabilirsiniz. Adından da anlaşılacağı gibi staj hareketliliği, öğrenim hareketliliği değil. Dersiniz olmuyor, sınavınız olmuyor. Sadece gidip orada staj yapıyorsunuz. Bu stajı yaz tatilinde yapıyorsunuz arkadaşlar. Yoksa okulunuz aksayabilir. Bunun dışında CV'ye de yazı yazdırabilirsiniz bunu. Hani CV açısından da çok güzel bir detay. Başka bir ülkeye gitmişsiniz, orada çalışmışsınız. Güzel bir yerde bir de bir staj ayarlamışsınız. CV'niz için de gayet iyi olacaktır ve size çok güzel deneyimler katacaktır. Ben çok güzel deneyimler edindim bu 2 ayda. Staj yapacak bir kurum buldunuz kendinize. Ülkeyi seçtiniz, şehri seçtiniz. Staj yapacağınız atıyorum fabrikayı, eczaneyi, hastaneyi seçtiniz, laboratuvarı artık neresiyse. Peki oraya nasıl ulaşıyorsunuz? Kendinizin ulaşması gerekiyor arkadaşlar. Bunun en büyük zorluğu da bu aslında. Üniversiteniz sizin yanınıza gidip anlaşma yapmıyor. Sizin kendinizin ayarlamanız gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapıyorsunuz. Özgeçmişinizi ve bir başvuru maili hazırlıyorsunuz. Tabii ki İngilizce. O kurumun yetkili kişisinin mail adresine bunu gönderiyorsunuz. Başvuru yapıyorsunuz, yani iş başvurusu gibi, staj başvurusu gibi düşünün. Ama bu sefer İngilizce yapacaksınız.
Yani ben Almanca yapmıştım başvurumu ve Almanca yaptığım dönemde en azından tek tüktü. Ama Translate'ten oradan buradan bir şekilde kocaman bir başvuru mektubu hazırladım. Benim şöyle ilgim var, şu alana böyle kendimi geliştirmek istiyorum. Şöyle biriyim, böyle biriyim de kocaman bir mektup hazırlamıştım Deep Translate'ten, <laughs> dürüst olmak gerekirse. Ve o sayede o hastanenin nöroloji bölümünden bir staj kabulü almıştım. Mesela benim hastaneye kabul almam zor olmuştu. Çünkü insanlarla iletişim halindeyim ve Almancamın iyi olması gerekiyor. Benden B2 sertifikası istemişlerdi. Herhangi bir laboratuvarda mesela çalışacaksanız İngilizce yeterli. Hangi ülkeye giderseniz gidin, İngilizce bir şekilde oradaki insanlarla iletişim kurabiliyorsunuz ve sizi kabul ediyorlar. Başvuru mektubu yazacaksınız. Bunu nasıl hazırlayacağınızı bir sonraki videomda çok detaylı açıklayacağım ama gözünüz korkmasın. Gerçekten zor bir şey değil bu mektup. Başvuru mektubu, onun dışında CV. CV bazıları atıyor, bazıları atmıyor. Yani öğrencisiniz zaten. Ne kadar tecrübeniz olabilir ki? Hani burada önemli olan isteğiniz olması. Çok fazla tecrübeniz olmasa bile orada staj yapmaya ne kadar hevesli, istekli olmanız. Bunu da göndereceğiniz başvuru mailinde, mektubunda anlatırsanız güzel bir şekilde karşıdaki kişiyi ikna edebiliyorsunuz. Olabildiğince çok başvuru yapmanız gerekiyor. Yani mesela 10 tane kişiye mail attıysanız bunlardan biri ikisi dönüyor genelde. Ben yaklaşık 20 tane hastaneye mail attım ve birkaç tanesinden dönüş aldım. Bir tanesinin yerini daha çok beğendiğim için orayı seçtim ve orada stajıma başladım. İlk yapmanız gereken buydu. Stajı ayarlamak. Stajı ayarladıktan sonra gidiyorsunuz kendi üniversitenizin sitesine ve Erasmus staj hareketliliği sınavı başvurusu ya da Erasmus staj hareketliliği başvurusu ve tarihlerine bakıyorsunuz ve bu tarihleri asla kaçırmıyorsunuz. Bu tarihler genelde öğrenim hareketliliği tarihlerinden farklı oluyor. Takip edin, dikkat edin. Oradan buradan duyduğunuzda kalmayın. Sürekli check edin o siteyi ve o sitede yayınlanacaktır. Başvuru tarihi, başvuruyu yaptıktan sonra da sınav tarihi yayınlanacaktır. Yine aynı şekilde bir İngilizce sınavına giriyorsunuz veya başka bir dil. O sınava giriyorsunuz. O sınava girdikten sonra sınav puanınız ve okul puanınız hesaplanıyor. Ortalaması alınıyor ve buna göre listeye ekleniyorsunuz. Ve eğer listede çok altlarda değilseniz, yeterince güzel bir puanınız varsa hak kazanıyorsunuz. Şimdi staj hareketliliğinde dikkat edilmesi gereken birkaç nokta var. Şöyle ki öğrenim hareketliliğinde sadece kendi fakültenizdeki insanlarla yarışıyorsunuz bursu kapmak için. Ama staj hareketliliğinde üniversitedeki bütün öğrenciler arasından bir seçim yapılıyor. Hepsinden en yüksek puanı alan bursu kazanıyor. Öğrenim hareketliliğinde mühendislik fakültesi kendi arasında sıralanıyor. Tıp fakültesi kendi arasında sıralanıyor. Benim üniversitemde mesela eğer staj yerini önceden ayarlamışsan, kabul mektubun varsa artı 10 puan kazanıyordun. Yani artı 10 puan öne geçiyordun. Ben belki de bu sayede burs alabildim o artı 10 puan sayesinde. Staj yerini ayarlamadıysan ama 10 puanı alamıyorsun. Böyle farklı farklı aslında şeyleri de var. Mesela bir önceki sene faydalanmışsan eksi 10 puan olarak geliyor. Bu sene tekrar faydalanabilirsin tabii ki ama eksi 10 puan olacak ve eksi 10 puan geriden başlayacaksın. Hazır bundan konu açılmışken Erasmus'u kaç kere yapabilirsiniz? Bunu da anlatayım. Arkadaşlar, Erasmus staj hareketliğini istediğiniz kadar yapabilirsiniz.
Ve şöyle söyleyeyim, atıyorum 4 yıllık bir bölüm okuyorsanız hem birinci sınıfın yazında yapabilirsiniz, hem ikinci sınıfın yazında, hem üçüncü sınıfın yazında, hem de 4. sınıfta okulu bitirdiniz ya, o zaman bir yıl boyunca yine yapabilirsiniz. Yani okulu bitirme tarihinizden itibaren bir yıl boyunca yine staj yapabilirsiniz. Hani mezun olmuşsun, aradan bir yıl geçmiş, sen yine bundan yararlanabiliyorsun. Eğer üniversite okurken başvurularını yapmışsan sayısız bir şekilde yapabiliyorsun ama her bir yaptığın anda 10 puanın eksiliyor dediğim gibi. Öğrenim hareketliliğini tam bilmiyorum ne kadar yapılabildiğini ama uzatılabildiğini biliyorum. Mesela bir dönem ya veya bir sene olarak anlaşılıyor genelde. Ama oraya gidip 2-3 sene kalanları da biliyorum. Bir şekilde uzatmışlar. Hani buradaki dersleri aksıyor olabilir. Burada belki okulu uzatıyorlardır birkaç dönem. Ondan da haberim yok. O tamamen nasıl ayarladığınızla ilgili ve üniversitenizin ne kadar inisiyatif gösterdiğiyle ilgili bir durum. Ama Erasmus'tan çokça faydalanabilirsiniz. Hem öğrenim hareketliliği hem staj hareketliliğinden faydalanabilirsiniz. Hani ikisinden farklı zamanlarda faydalanabilirsiniz. Ama aynı sene içerisinde bildiğim kadarıyla olmuyor. Benim önerim bir kere öğrenim hareketliliğinden faydalanıp bir kere de staj hareketliliğinden faydalanmanız. Çünkü ikisinde farklı artıları var. İkisi de farklı bir olay. İkisini de deneyimlemenizi isterim. Bunlar çok farklı deneyimler arkadaşlar. İnsanı geliştiriyor, insana çok şey katıyor. Hem dilinizi geliştiriyor. Bu arada Erasmus'un zorlukları başlığı altında dil demişken ben çok iyi İngilizce bilmiyorum. Ben çok iyi konuşamıyorum. Azıcık anlıyorum. Asla vazgeçeyim demeyin. Çünkü zaten Erasmus'a gitmedikçe öğrenemezsiniz. Öyle söyleyeyim. Yani öğrenseniz bile en azından konuşmayı öğrenemezsiniz. O speaking'i geliştirmek için oraya gidip konuşmak zorundasınız yani. Zorundasınız. Konuşmadan onu geliştiremiyorsunuz maalesef. Ve bu da öğrenmek için aslında çok güzel bir fırsat. Benim bir tane Erasmus hareketliğimde hiç dil bilmeyen bir arkadaş vardı. Bir şekilde iletişim kurduk. Türkler oluyor orada mesela, bizimle takılıyor. Biz iletişim sağlıyoruz. Translate yapıyoruz. Bunun dışında hani biz translate yapmadığımız zaman kendi telefondan yapıyor. Ve bu şekilde biraz öğrenmişti. Zaten o dil sınavından belli bir puan almak için belli bir İngilizceye sahip olmanız lazım. Hani belli bir İngilizce seviyesindesiniz ki o dil sınavını geçtiniz. Geçtikten sonra hiçbir korkunuz olmasın. Oraya gittiğinizde bir şekilde anlaşıyorsunuz. Erasmus'un zorlukları başlığı altında paradan bahsedelim. Size verdikleri bursun büyük oranda yettiğini söyledim. Evet, yetiyor. Bazı insanların Erasmus'a gittiği yerde yarı zamanlı çalıştığını da duydum. Hani böyle bir şey de yapabilirsiniz. Bunun dışında bursunuz size nasıl yatıyor bunu anlatayım. Bir hesap oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Sizin üniversitenizin istediği bankada bir euro hesabı oluşturuyorsunuz bankaya gidip. Toplam Erasmus bursunun %80'ini size yatırıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim. Aylık 750 euro benim bursum ve ben 2 aylığına gittim. Toplam bursum 1500 euro. Bu 1500 euronun %80'ini bana yatırdılar gitmeden. %20'sini de ben Erasmus'u tamamladıktan sonra, geldikten sonra yatırdılar. Yani ben Erasmus'a gidiyorum deyip bursu alıp gitmemezlik etme ihtimalinize karşın %20'sini size sonradan yatırıyorlar. Bu arada gitmezseniz parayı da geri alıyorlar sizden bir şekilde. Hani dava süreçleri başlıyor. Gerçekten maddi sıkıntılarınız varsa da bursunuzla geçinebiliyorsunuz. Kendinizden kısmanız gerekiyor. Mesela ben Paris'e gittiğim zaman pahalı restoranlardan yemek yemek yerine markete gidip oradan sandviç aldım. Hani bu tarz şeylerle expense'lerinizi kısabiliyorsunuz. Erasmus staj hareketliliği ve öğrenim hareketliliği ile ilgili aklıma gelen şeyler kabaca bunlar. Daha detaylı video isterseniz yaparım. Sorularınızı da yorumlara yazın. O sorulara cevap niteliğinde belki bir video yaparım. Instagram adresimi de aşağıya ekliyorum. Dr. İrem Özdemir.
Beni hem YouTube'dan hem Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım o istediğiniz Erasmus'u yaşarsınız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.